Merhaba, bugün sizlere Derspektif'in yeni ürünü olan Sanal Koç'un nasıl kullanıldığından bahsetmek istiyorum. Derspektifsanalkoç.com web sitesine girerek Kaydol kısmına tıklayarak Sanal Koç bölümüne giriyoruz. Ve kayıt formu ekranında doldurmamız gereken tüm yerleri dolduruyoruz. Daha sonra onay maili geldiğine dair bir uyarı görüyoruz. E-posta adresimize girerek gelen mailde bulunan hesabımı onayla kısmına tıklayarak sistemimize giriş yapıyoruz. Sistemimize giriş yaptıktan sonra program kısmına girerek haftalık çalışma programımızı gün bazlı olarak görüyoruz. Birinci hafta, birinci günde hangi dersler üzerinden ilerlememiz gerektiğini sistem kitap, konu, bölüm olarak detaylı bir şekilde bizleri yönlendirecek. Öğren köşesine giriyoruz. Bu uygulamada konuları alt konu boyutunda öğretmeyi hedefleyen ders videoları bulunmakta. Ders videoları bir alt konunun öğrenilmesini 3 adımda gerçekleştirir. Bu adımlar sıralı ve aşamalıdır. Birinci adım örnek soru çözümlü konu anlatım videoları. İkinci adım konu kavrama soru çözüm videoları. Üçüncü adım konu pekiştirme soru çözüm videoları. Birinci adım videolar temel, ikinci adım videolar orta, üçüncü adım videolar ileri düzey becerileri kazandırmayı hedeflemektedir. Konu anlatım dersi videoları Derspektif YKS ve Derspektif LGS YouTube kanalından herkese açıktır. Videoları işlemler bölümünde bulunan şu kısımdan izleyebiliriz. Soru çözüm derslerini ise Derspektif Sanal Koç sisteminden ulaşım sağlayabiliyoruz. Uygula köşesinde ise uygula kısmına girerek sistemin birinci gün bize verdiği konu testi görevlerine ulaşıyoruz. Bu uygulamada öğrenme köşesindeki kazanımlarınızı kalıcı hale getirecek konu testleri bulunmakta. Test soruları Milli Eğitim Bakanlığı ve ÖSYM tarafından belirlenmiş müfredat kazanımlarını edinecek biçimde hazırlanmıştır. Yeni sınav formatıyla birebir uyumludur. Bu kısımdan teste başla diyerek testimizi çözüyoruz. Testi bitir diyoruz. Testimizi bitirdikten sonra gelen rapor ekranlarında cevap karnesinde yapmış olduğumuz doğru ve yanlışları görebiliyoruz. Cevap analizi kısmında tüm soruların soru çözüm videolarını izleyebiliyoruz. Kazanım analizi raporunda ders, ünite, konu ve alt konu olarak detaylı rapor analizine ulaşabiliyoruz. Zorluk düzeyi raporu kısmında sorularımızın zorluk derecelerini öğrenebiliyoruz. Tekrar et köşesi. Sarmal öğrenme sisteminin bu aşaması yapay zeka tarafından yönetilir. Tekrarın kişiye özgü hale gelmesi için uygula köşesindeki tüm soru çözüm sonuçlarınızı sisteme yüklemeniz gerekir. Bu işlemi cep telefonu, tablet ya da bilgisayar üzerinden kolayca yapabilirsiniz. Böylece akıllı tekrar size zaman kazandırır ve verimliliğinizi artırır.
Uygulamanın konu tekrarı ve genel tekrar olmak üzere iki farklı biçimi vardır. Konu tekrarı haftalıktır. Tekrar testleri ilgili hafta içinde çalışmış olduğunuz konuların eksik kazanımlarından size özgü biçimde hazırlanır. Haftalık başarınız ne kadar iyi ise tekrar yükünüz o kadar az olur. Genel tekrar tüm konuların görevlerini bitirdiğinizde başlar. Genel tekrar testleri program süresince yanlış cevapladığınız ya da cevap vermediğiniz sorulardan oluşturulmuş sorularla gerçekleşir. Sınav köşesi kazanım düzeyinizi ve performansınızı ölçer. Uygulamada 3 farklı tür sınav bulunur. Bunları tanımlamamız gerekirse kazanım belirleme sınavı, performans değerlendirme sınavı, prova denemesi. Kazanım belirleme sınavı eksik kazanımlarınızı belirlemektedir. 60 sorudan oluşur. Program kapsamındaki tüm dersleri kapsar. 4 haftada bir kez uygulanır. Performans değerlendirme sınavı, eksik kazanım belirleme ve performansınızı belirlemektedir. 120 sorudan oluşur. Program kapsamındaki tüm dersleri kapsar. 4 haftada bir kez uygulanır. Prova denemesi, eksik kazanım belirlemeyi ve performans değerlendirmeye yöneliktir. Yaklaşmış olan sınavların provası niteliğindedir. Gerçek sınavlarla uyumlu soru sayısı ve kapsamı bulunur. Programın son 2 haftası uygulanır. Raporlar kısmına girerek genel rapor, zorluk düzeyi raporu, kitap raporu, performans raporu, deneme sınavı raporuna ulaşabiliyoruz. Genel rapor kısmından ders seçimini yaptıktan sonra ünite, konu ve alt konu seçimini yaparak sağ tarafta bulunan çözmüş olduğumuz soru sayılarından doğru, boş, yanlış, başarı oranımızı ve bunlara yönelik durumumuzun kontrolünü yapabiliyoruz. Zorluk düzeyi raporunda ise çözmüş olduğumuz soruların zorluk düzeyini kontrolünü sağlayabiliyoruz. Kitap raporunda ise kitap üzerinden çözmüş olduğumuz sorulardan aynı şekilde kitaplar bölümünden seçim yaparak bölümler ve testler olmak üzere soru sayısı, doğru, boş, yanlış, başarı ve durum analizimizin kontrolünü sağlayabiliyoruz. Daha sonra performans raporuna girerek çözmüş olduğumuz denemelerdeki net sayımızı ve kişiler arasındaki yüzdelik dilimimizi bu bölümden öğrenebiliyoruz. Deneme sınavı raporunda ise deneme sınavı, soru sayısı, net sayısı, sözel yüzdelik dilim, sayısal yüzdelik dilim, eşit ağırlık yüzdelik dilim olmak üzere tüm bölümlerdeki alacağımız sözel puan, sayısal puan ve eşit ağırlık puan hesaplamasını yaptıktan sonra bu kısımdan detaylı bir rapor analizine ulaşabiliyoruz.
Scoreboard tablosuna girdiğimizde ise çalışma programı kısmında tüm katılımcılar arasında geride, ileride veya uyumlu olduğumuzun yüzdelik dilimini bu bölümden görebiliriz. Sen neredesin kısmında ise yine tüm katılımcılar arasında hangi aşamada olduğumuzu görüyoruz. Sınavlardaki net ortalaması. Sınavlardaki tüm katılımcılar arasındaki net ortalamamızı bu bölümden görüp çalışma verimimizi de aynı şekilde yüzdelik olarak bu kısımdan kontrol edebiliriz. Uygulamaların süresi ortalaması bu bölümde yazar. Kendi ortalamamız ise bu bölümde. Deneme sınavı, sözel, sayısal ve eşit ağırlık olmak üzere tüm bölümlerde nasıl bir ilerleme kat ettiğimizi buradan görebiliyoruz. Daha sonra alt kısımda bulunan Sentör Derke kısmından durumumuzu, performansımızı Sentör bize ufak ufak notlarla bildirir. Tüm mesajları görmek için tıkla bölümüne girdiğimizde detaylı bir şekilde performansımız, durumumuz, günlük bekleyen görevlerimiz, zayıf olduğumuz konular için bize bir bildirimde bulunur. Derspektif Sanal Koç'u tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.